8 yıldır bu işletmeyi işletiyorum. Çıraklık eğitimden çıraklık belgemi aldım. Daha sonrasında ustalık belgesi aldım. Daha sonrasında da devam ettim ve usta öğreticilik belgesini de aldım. Çıraklık eğitimden şu anda stajyer öğrencilerimiz geliyor.
Bizim okulumuza gelen öğrencilerimiz 4 yıl boyunca eğitim alıyorlar. 3. yılın sonunda kalfalık belgesini, 4. yılın sonunda ustalık belgesini elde ettikleri gibi sonunda da lise diploması alıp üniversite yolları da açık. Gelen öğrencilerimiz haftada bir gün, maksimum 2 gün okula gelerek lise diplomasına sahip oluyorlar ve iş yeri açabiliyorlar.